Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu kombi neden su eksiltir? Kombi barı neden düşer? Arızamız şu arkadaşlar. Kombimize 1,5 bar suyumuzu bastık. Çok kısa bir zamanda bu bar 1'e doğru 0'a doğru iniyor. Kombimizde bir su eksilmesi var. Bunun sebepleri nedir? Bunu araştırıyoruz. Birkaç videoda kombinin içinden dışından kaynaklanan sebepleri saydık. Onları sayfamızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bu arızaya sebep olan kombi içindeki parçalardan en önemlisi genleşme tankını inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki genleşme tankında ne olur da bu bar aşağı doğru düşer? Genleşme tankının ne tür arızası suyun eksilmesine sebep olur? Bunu anlayabilmek için arkadaşlar genleşme tankının yapısını bilmeniz lazım. Genleşme tankının nasıl bir şey olduğunu bilirseniz bu arızaya nasıl sebep olduğunu da anlarsınız arkadaşlar. Ben bunu anlatabilmek için size küçük bir hazırlık yaptım. Başka bir şekilde göstererek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bir şöyle diyeyim. Şunun bir genleşme tankı olduğunu düşünün. Bunun böyle bütün bir kapalı bir kutu halinde bir genleşme tankı olduğunu düşünün. Bizim gördüğümüz genleşme tankında böyle iki tane yüzeyini görüyoruz bu şekilde. Ama bu şekilde değil arkadaşlar. Görmediğimiz taraf genleşme tankının içi. Genleşme tankının içi şöyle tek bu şekilde boş bir boru şeklinde değil, iki parça halindedir arkadaşlar bu şekilde. Yani genleşme tankı iki bölümden oluşur. Bir bölümünde su vardır, bir bölümünde hava vardır arkadaşlar. Diyelim ki bu tarafında hava var, bu tarafı su dolu. Bu tarafındaki su ağzına kadar su dolu arkadaşlar. Burada hava var. Bu su kesinlikle bu tarafa geçmiyor. Biz genleşme tankına hava bastığımız zaman buraya hava basıyoruz. Diyelim ki burada bir bar hava var. Burada su var. Suyu diyelim biz kombiyi açtık. Sıcak suyu açtık. Kombimiz ısındı. Isındığı zaman ne oluyor? Sıcak su genleşiyor. Genleştiği zaman ne oluyor? Bu membran bir parça arkadaşlar. Yani böyle kağıt olduğunu düşünmeyin. Şunun gibi. Yani şu parça daha bir yakın. Şöyle göstereyim. Şöyle bir membran bir parça var arkadaşlar. Burada sıcak su ısındığı zaman bu esnek olduğu için esniyor. Esniyor bu tarafa doğru, havaya doğru, bu tarafa doğru geliyor. Gelince ne oluyor? Basıncı dengeliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Burada su var, burada hava var, birbirine karışmıyor. Buradaki su genleştiği zaman bunu itiyor balon gibi bu tarafa doğru.
Buradaki basıncı kombinin basıncını dengeliyor. Yani çalışma sistemi bu. Burada su var, burada hava var. Yani şöyle düşünün. Tekrar koyayım ben bunu. Bu şekilde genleşme tankını yardığınız zaman burada bir membran parça var. Bir tarafında hava, bir tarafında su var. Şimdi bu su havaya karışmıyor, hava suya karışmıyor. Pekala. Genleşme tankında bir delik olduğu zaman ne oluyor? Genleşme tankında bir problem olduğu zaman, bu membranda bir problem, bir sorun olduğu zaman, delindiği zaman olan şu arkadaşlar. Buradaki su buradaki boş alana geçiyor. Artık vazifesini yapmadığı için su havanın olduğu bölüme geçiyor. Havanın olduğu bölüme geçtiği için buradaki basınç düşüyor arkadaşlar. Biz bunu manometrede ne olarak görüyoruz? Suyun eksilmesi olarak görüyoruz. Yani şöyle izah edeyim. Yani buraya su koyayım. Normalde bu suyun burada durması lazım. Ama bu tarafa kaçıyor. Gördüğünüz gibi ne oldu? Su bu tarafa geçtiği zaman bu membran vazifesini yapmıyor. Buradaki basınç durması gerekirken bu tarafa kaçtığı için basınç düşüyor arkadaşlar. Biz bunu kombide su eksiltmesi olarak görüyoruz. Bu membranda kenarında kaçak olabilir, ortasında delik olabilir, herhangi bir yerinden bir sorun olabilir. Hava bölümüne su kaçtığı zaman kombimiz su eksiltir arkadaşlar. Bar düşer. Barı düşük olarak görürüz. Bunu nasıl anlarız? Zaten kombinin üzerinde sibobu vardır arkadaşlar. Biz sibobundan hava basarız. Sibobuna hava bastığınız zaman hava yerine hava ile beraber su çıkar. O zaman da zaten anlarsınız ki kombinin genleşme tankı delinmiştir arkadaşlar. Yani biraz kabaca oldu, biraz amatörce oldu ama anlatmak istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Yani genleşme tankının mantığı bu. Arızası da bu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.